Bak bak, duyuyor musun? Bak bak. Bu bir ritimli porno. Bak bak. Bak bak, şu koşuşa bak bak. Bak koşu görüyor musun? Bak. Hızlı hızlı, ritimsel. Ritimsel, kondisyonlu, atletik. Aa bak, görüyor musun koşuşu? Evet evet, işte böyle. İşte böyle. Ritimsel bir porno misali. Ritimsel bir koşu gibi. Ritimsel bir koşucunun koşuşu gibi. Bir atın at yarışında koşması gibi. Evet, al sana anlamlı sözler yarram. Al sana anlamlı sözler. Ne istiyorsun? Yastığa kafanı koymak mı istiyorsun? Koy o zaman kafanı yastığa. Ne istiyorsun amına koydum? Yani ne istiyorsun? Ne arzu ediyorsun? Bu amına koyduğumun hayatından ne arzu ediyorsun? Ne arıyorsun amına koyayım? Ne istiyorsun? Ne arıyorsun? Yani aradıkların ne önemi var? Aradıkların ne değeri var? Ne bir değer biçecek. Sen bir değer mi biçeceksin şimdi sen insanla? Ne kadar geri zekalısın sen ya. Yani duygusal bir şekilde sürekli değer biçe biçe mi yaşayacaksın? Çok da sikim değil senin yaşaman. Seni mi umursayacağım amına koyayım? Ben değer biçmem. Değer biçmem, biçerim. Biçer geçerim. Bana neden değer biçmekten? Değer biçiyormuş, duygusal oluyormuş. Duygusal bir şekilde insanlara değer bekliyormuş. Değer bekliyormuş. Değer, ilgi bekliyormuş. İnsanlardan değer bekliyormuş. İlgi bekliyormuş. Çok da sikimdeydi lan. Ben beklemiyorum. Sen bekle. Sen çok da sikimdesin açıkça söyleyeyim. Ama ben bekliyor muyum? Beklemiyorum. E ben beklemiyorsam ne demek oluyor? Beklememiş oluyorum demek ki. Aa, kelime anlamı. Ne kadar garip değil mi? Ne kadar enteresan. Kelime anlamını söyledim. Aa, senin gibi cahiller anlamaz değil mi? Aynen. Sen bunu da dinlemek istemezsin, duymak istemezsin, anlamak istemezsin. Kafana sokmak istemezsin. Kafana sokamazsın çünkü. Kafana sokabilecek kadar akıllı değilsin. Benim kadar akıllı değilsin. Ben de egolu biri değilim. Ben hiç bencil değilim demem. Çünkü ben bencilim. Senin gibi piçler gibi kendimi bilmezlik yapmam. Ben egomu taşırım. Sen egonu taşıyamazsın. Çünkü bilirsin ki ucube, zavallı bir piçin tekisin sen. Evet, sen bir insan bile değilsin. Ucube bir piçin tekisin. Evet, görüyorsun şimdi. Ucube bir piç gibi, zavallı bir piç gibi yaşayıp gideceksin. Yaşlanıp öleceksin. Moruklaşa moruklaşa gideceksin. Bir önemin olmayacak bu hayatta kimse için. Sanma ki öldüğünde çok umursanacak, çok ağlanacak, çok üzüleceksin. Açıkçası üzülmek kadar boş bir duygu yok. Ne gerek var lan üzülmeye? Zaten ölüyorsun, gidiyorsun, bitiyor, her şey bitiyor.